Sadece Galatasaray'ın değil, dünya futbolunun efsanelerinden Gheorghe Hagi'nin sarı kırmızılı formayla attığı birbirinden güzel golleri sıraladığımız yirmi bire Süper Yıldız'ın Ali Sami Yen stadında attığı ilk golle başlıyoruz. Fatih Terim'in ve ünlü futbolcunun ilk sezonunda Galatasaray ilk maçında Vanspor'u Usta'nın iki golüyle deplasmanda iki bir yenmiş, ikinci hafta sıra Ali Sami Yen'de ilk maça gelmişti. Rakip zorlu Trabzonspor'du. Ali Sami Yen tribünleri büyük futbolcuyla buluşmanın mutluluğunu yaşarken sıkıntılı geçen maçta bir frikik atışında topun başına geçen Hagi, sihirli sol ayağıyla maçın tek golünü atıyor ve takımına üç puanı kazandırırken harika gollerinin ilk sinyalini de veriyordu.
Kalabalık. Hagi vuruşunu yapıyor ve gol! Hagi mükemmel vuruyor ve topu ağlara göndererek Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren gol atıyor.